Ayarlayın oğlum.
Sıranızı bozmayın.
Ya oğlum bak sakin. Kon... Ben çok zorlanıyorum artık. Sponsorluk tanıtımı yapıp mikrofonun üstüne oturup... Bak harbiden sikeceğim ya. Sağda delik var. Gitmiyorsunuz oraya. Niye gitmiyorsunuz lan?
Niye gitmiyorsunuz? Hayır. Ben anladım. Orada elektrik tek...
Bak. Mor,
mor, mor.
Nazlı hoş geldin, merhaba.
Atlıyorum.
Lazona'nın gülüşe bak.
Atlıyorum. Son otuz dakikadır iki bölümü geçemiyoruz.
Bak hop. Üst üste geçtim, bir el öldüm diye bana şu an hata yapamam.
Abi! Ya bu bombayla benim alıp veremediğim nedir baba?
Bence, bence, öyle bir şey yapma. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar bir dakika. Bu oyunu bence öyle bir sıfırlayalım. Tekrar yapalım. Bir dakika. Arkadaşlar, arkadaşlar bence bu oyunu saymasın. Ee, katile söylese asalım başlayalım tekrardan. Gerçekten istiyorum lütfen. Lütfen. Katile söylese asalım başlayalım. Tukan abi beni keser valla dilim dilim yer lütfen.
O tersten tutunacak köprüye. Ondan sonra arada tuşa basıp tekrar girecek köprüye, anladınız mı?
Çete bakıyorum lan dur. Arkadaşlar bakın s**erim sizi. Sürekli mallık mallık yapıp yapıp ben böyle bir yerden sohbet ederken bastım diye gülecekseniz böyle oynamayalım amına koyayım. Böyle kendi I Q listenizi bastıramazsınız.
Bak bak hala yapıyorlar.
Ne oldu? Bekle geri bekle sakin sakin yaparız.
geri Çıkın geri çıkın.
Bak bak.
Bu çocuk
Bak direkt tek atıyoruz. Hiç düşünmeyin. Konuşmaya bile gerek yok.
Gardiyan.
Verme pembe.
Ya arkadaşlar ya bak harbi tokatlayacağım şimdi ya.
İletişim. Salak. Discord'dayız ya.
Hayır. Bak yeşil yukarıya çıkmadığı için öldüm ben orada. Aşağıya inmiyordu.
Var mı şey? Var mı şey?
Yok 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 devam devam biraz daha hızlı.
Var mı şey? Var mı şey? Var mı şey? Var mı şey? Allah'ım ne olur. Allah'ım ne olur. Ya Rabbim ne olur. Ya Rabbim ne olur. Ya Rabbim ne olur. Ne olur Allah'ım. beş, dört, üç, iki, bir.
Devam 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 boş Devam.
var mı şey? Var mı bir şey? Var Ne olur.
Çek edelim.
Ne olur. Ne olur.
Ne olur bize bunu yapmayın. Var mı bir şey göremiyorum. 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 Allah'ım hayır. Allah'ım hayır. Ne olur. Ananı sikeyim orospu.
Kafayı yemiş.
Ya. Şunu bir kapatalım ya. Kafama bu ver ya.
Millet ölsün diye yapıldı. Adam. Adamın dibi. Bakın burada kim var. Lanet olası pislik. Ben elektrik var mı yok mu diye nasıl kontrol ediyorsun?
Elime vuruyorum.
Allah'ım ya, bu nasıl bir ekip amına koyayım.
Kapatabiliriz ama çok da gerek yok.
Tekmeyi bir koyacağım. on iki buçuk suları. Kordi her şeyi yukarı taşıdı. Bakın arkadaşlar menümüzde.
İyi menü.
Gıcık oldum. Aa, kendime döndü. Çok kötü pozisyonda kendime döndü. Ağzına sıçtım bahçenin. Hayvan ya. Ya gerçekten bu hayvan ya. Ev sahibi görmesin.
Oradan
Bu çiş değil. Buranın suyu sarı. Yavrum benim be. Aa, vurdun mu kafanı? Bir dakika şey. Bayıldı lan kafası.